Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size evde iş bulamadığımda hangi işleri yapıyorum, aradan çıkartıyorum, onları göstermeye çalıştım. Umarım size de fikir olur. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bazı günler evim süpürülmüş oluyor, temiz olmuş oluyor, mutfağım derli toplu oluyor. Onun dışında hani banyoda yapılacak iş olmuyor ve ben o günü yine boş geçirmek istemediğim için bir şeylerle uğraşmak istiyorum. Bu hep böyleydi. Öyle zamanlarda genelde böyle pencere eşiklerini siliyorum ve aynaları siliyorum. Şimdi camları silmem lazım. Cam silsem çok uzun iş. Hani onu yapacak zamanım olmayacak o gün. Çünkü iki çocuğum da evde ve hani biri hasta, biri huysuz. O yüzden hani büyük bir işe de başlamak istemiyordum. Bu işi aradan çıkarmış oldum. Gün sonunda çok iyi geldi bana. Çok rahatladım. O yüzden bu anlarımı da size göstermek istedim. Bir yandan da çamaşırları yıkamıştım. Hani 3 makine çamaşır attım. Siyahlar, beyazlar, renkliler. Hem yıkadım, kuruttum. Hepsini yatağın üstünde topladım. Uygun bir vakitte geldim, onları katlamaya başladım. Ütülenecekleri ayırdım bir tarafa. Böylelikle bir günü daha devam ettiriyordum. Sonra aklıma daha ne yapabilirim diye geldi. Hani çünkü daha zaman buldum. Baktım ortam da müsait. Dedim ki çamaşır makinesiyle kurutma makinesini temizleyeyim. Bundan güzel zaman olamaz. Tam da bütün çamaşırları yıkamışken şu gördüğünüz <laughs> tozlardan kurtarayım evi dedim ve banyoya geçtim. Siz böyle zamanlarda ne tarz işler yapıyorsunuz? Hani hangi işleri aradan çıkartıyorsunuz? Benim aklıma bir şey gelmedi. Televizyonun tozunu almayı tuttum. Bir de avizelerin tozunu alabilirdim. Çok çok uzun zamandır öyle bir iş yapmadım. Onu da yine başka böyle bir günüme saklıyorum. Mutlaka avizeleri bir temizleyeceğim. Lambaları temizleyeceğim. Böyle akşamüstü 4'ten sonra bir güneş çıkıyor. Evdeki bütün tozları gösteriyor. O yüzden o vakti iyi değerlendirdim, gözlemledim. Sırada böyle yapacağım işler var ama sizler de bana tavsiyelerde bulunursanız çok memnun olurum. Hem hani yorumları okuyan başkalarına da fikir olmuş olur.
İpek'in ateşi 2 gün sürdü. Sonraki gün düzeldi ama bu sefer bir mide bulantısı başladı. İshali yok. Sadece midesi bulanıyor. Muhtemelen üşüttü diye düşünüyorum. O yüzden şimdi 2 gündür de pek bir şey yemiyor ve akşama kadar yatıyor halsiz. Hani arada bir şeyler yedirmeye çalışıyorum. Çıkarıyor. Dün akşam ilk defa hani çıkarmadı. Umarım yarına o da toparlamış olur. Bu arada Lila da tabii bana kalmış oluyor. Ablasıyla normalde vakit geçiriyorlardı gün içerisinde. Bütün vaktini şimdi benimle geçirmek istiyor ve benim için bayağı zorlu süreler oluyor. Çünkü gerçekten iş yaptırmamak için elinden geleni yapıyor yani küçük yumurcak.
Ne olmuş?
Hayır, onu anlatıyorum da ben zaten akşama kadar iş yapmıyorum. Hani belli bir süre iş yapıyorum. İşim bittiğinde yine onlarla vakit geçiriyorum ama tabii bazen hep daha fazlasını istiyor çocuklar. Orada da annelerin dengeleyici olması gerekiyor. Ben de net bir şekilde anlatıyorum. Yapacağım işi yapıyorum ama o da yapacağından geri durmuyor. Ayağımın altında dolaşıp böyle benimle vakit geçirmekten geri durmuyor. Önce birazcık geriliyorum, sonra yine keyif almaya bakıyorum ve tadını çıkartıyorum.
Gel silelim.
Kurutma makinesinden çıkan şu tozlara her defasında inanamıyorum. Bu kadar tozu nasıl çamaşırlar biriktiriyor ve gerçekten en büyük avantajı bu. Hani almayı düşünüp de arada kalanlara söyleyecek olayım. Hani bu tozları alınca iyi oluyor. Hoş, hani almayınca da hiçbir şey olmuyor. Annemde hiç kurutma makinesi olmadı şimdiye kadar. Hani evinde benden az toz var. Dolayısıyla hani çok büyük bir ihtiyaç mı bilmiyorum. Sadece çocuklu evler için bence uygun oluyor. Hani küçük parçalar çok oluyor. Onları her defasında asmak, toplamak biraz zorlayıcı olabiliyor. Ama hani bir şekilde ona da vakit bulabiliyorsunuz hani uygun olduğunda. Dolayısıyla çok büyük bir ihtiyaç değil. Air fryer gibi. Hani orta karar diyeyim yani evde ihtiyaçlık seviyesi.
Ama elektrik açısından tasarruflu. Hani öyle çok büyük elektrik yakmıyor. Çok uzun sürüyor aslında kurutması. 1,5 saati bulabiliyor. Ama bizim elektrik faturalarımız çok yüksek gelmiyor. Hani bunu komşularımdan ya da hani annemlerden biliyorum. O yüzden onlardan çok farklı değil. Elektrik açısından tavsiye ederim. Şimdi sırada bir güzel pencere önlerini sileceğim. Bahçeli ev olduğu için bol bol böcek ve sinek kalıntısı oluyor. Onlardan kurtaracağım. Pencere kenarında olan bütün tozları temizleyeceğim.
Aldım. Teşekkür ederim.
Hava da o kadar yine sıcaktı ki gerçekten tişörtte durulacak seviyedeydi. Yanlış okumadıysam öyle bir soğuklar gelecekmiş ki hani hayatımda böyle soğuk görmedim dediğimiz soğuklar gelecekmiş. Hani umarım doğru bir bilgi değildir. Her okuduğuma da artık inanamıyorum. Bakalım yaşayıp ve göreceğiz. Umarım o kadar çok büyük soğuklar da olmaz. Normal kış gibi kış olsun. Biz başka bir şey istemiyoruz. Ben size aslında bu güzel havalarda müteahhitte olan eve gidip orayı gösterecektim. Yeni daire ne durumda, hani son hali nasıl, mutfak dolapları da takılmış. Gerçekten çok merak ediyorum. Orayı gösterecektim ama çocuklar hasta olduğu için hani evden çıkıp da gösteremedim. İlk bulduğum fırsatta göstereceğim son halini size. Bir yandan da şimdi bu halamın evinde kalıyoruz biliyorsunuz. Halam sağ olsun hani herhangi bir kira almıyor ama ben gerçekten böyle iyiliklerin altında çok ezilen bir insanım. Defalarca söyledim, kabul ettiremediysem ben de ona kira için ayıracağım parayı şu an biriktiriyorum. Yani her ay ona kira ödermiş gibi ayrı bir yerde tutuyorum. Bir gün evine gittiğimde evinin bir kenarına koyup kaçmayı düşünüyorum. Bundan kaçamayacak halam. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Hani verebilecek durumdayken vermezsem ben uyku uyuyamam burada. Sonuçta hani herkesin bir ihtiyacı olabilir bir şeylere. O yüzden öyle yapıyorum, yani çözümü öyle buldum.
Kızların en çok kullandığı evin en kirlenen aynasını da temizledikten sonra <laughs> yavaş yavaş böyle silme işlerinin sonuna gelmiş oluyorum. Son anda bu kenardaki kalmış pencere kenarı geldi aklıma. Orayı da güzelce sildim ve artık mutfağa geçebilirim. Cuma günü buranın pazarıydı. Annem pazara çıktığında bize de yoğurt getirmiş. Çok güzeldi, o kadar lezzetliydi ki üstünden de bu kadar kaymak çıktı. Burada köylü teyzeler hani yoğurdu yapıp da satıyorlar. Çok çok az bir farkla, hani fiyat farkıyla veriyorlar bunu. O yüzden bu şekilde almak da hani kullanışlı olabiliyor. Her zaman süt mayalamaya zamanımız olmayabiliyor. Biz de bu hafta böyle yoğurt yiyeceğiz. Şimdi biraz da çilek almış. Aslında dediğim gibi çileğin tam mevsimi değil ama çocuklar çok sevdiği için dayanamamış. Ben de onları güzelce yıkayacağım. Bu arada çileğin o kadar çok faydaları varmış ki böyle birkaçını size anlatayım. Probiyotik özellik gösteriyormuş. Hani bağırsaklarda kimyasal sindirimin sağlanmasına faydası varmış. Glisemik indeksi düşükmüş. Kan şekerinde ani değişiklikler hani yapmıyormuş. Tokluk hissi veriyormuş. İçinde demir varmış, C vitamini varmış. Yani bu kadar vitamin ve faydalı olduğunu gerçekten bilmiyordum. Tabii organik olması gerekiyor. Hani genelde bu mevsimde olan çilekler çok hani organik değil ama hani genel anlamda aklınızda bulunsun yazın. Çilek gerçekten içinde bu kadar fayda bulunduran harika lezzetli bir meyveymiş. Aslında doğada bulunan her şey o kadar faydalı ve o kadar lezzetli ki biz paket gıdalarla kendimize çok büyük işkenceler yapıyoruz. Doğa da bunları dengelemeye çalışıyor. Şükrediyorum.
Da vermeyeyim bu sırrı.
He? Bak ablan kemik almış da.
Efendim?
Kemikleri ben de dedim kemikler çıkanları dedim ben dedim çorba yaparım dedim.
Önce ununu katıyorsun.
Kemik çorbası. Şimdi unu şey yaptım, bunu kattım böyle.
Unla yoğurdunu ayrı katıyorsun. Çok ilginç.
Tabii canım kesiliyor o zaman. Ya.
Ve sırada annemin meşhur çorbasının sırrını veriyorum arkadaşlarım size. Normalde biz hani un, yoğurt, yumurta sarısıyla terbiye yapıp çorbalara terbiye katarız. Annem o şekilde yapmıyormuş. Öncelikle ununu suda açarak Çok güzel bir şekilde hani pürüzsüz kıvama getirerek ununu katıyormuş suyuna. Ondan sonra yoğurdunu yine pürüzsüz kıvama getirerek yoğurdunu sonradan ekliyormuş ve hiçbir zaman kesilmiyor. Çok güzel bir tadı oluyor. Çorbalarını bu şekilde yapıyor. Gerçekten annem bir çorba yaptığında herkes durup durup sorar bu tarz et ya da işkembe çorbalarını. Ben de sizinle bu sırrını paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar, denersiniz. Ve çorbaların vazgeçilmezi sos pişerken artık bu videonun da bir gününde benim için sonu yavaş yavaş geliyordu. Geçtiğimiz gün hiç video çekemedim çünkü akşama kadar çocuklarla oturdum, yattık, yuvarlandık. <laughs> Söylemesi ayıp olmasın. Bakalım yarın nasıl bir gün olacak. Buraya kadar izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, hoşça kalın.